Kaç film çektin şimdiye kadar?
Üç.
Sana bir senaryo versinler. Bir oku bakalım. Üç gün sonra tekrar görüşelim.
Yani çalışacak mıyız sizinle?
Evet.
Adamı görür görmez şaşırıp kaldı. Öyle bir bakışları var ki... İnsan karşısında ne yapacağına karar veremiyor. Yakışıklı mı yani? Ee, bilmem... Pek yakışıklı denemez ama... Nasıl desem? Etkileyici. Evet. Galiba etkileyici.
Hmm.
Bu filmi iç ve dış festivaller için çevirecekmiş. <laughs> Ne şans değil mi?
Ha.
Özkan Öztürk'ün beni beğenip böyle bir filme çağırması. Beni asıl şaşırtan, düşündüğümden daha çok para vermeleri. Ee, büyük firma ve yönetmenin hali başka oluyor. Yatıyor musun Engin? Ben de yatayım bari. İyi geceler.
İyi geceler kızım.
İyi geceler abla. Ne var senin?
Hiç.
Seni tanımaz mıyım ben? Bir şeye canın sıkılmış belli.
Demek etkileyici ha?
Seni bakışlarıyla şaşkına çevirdi, öyle mi? Utanmadan söylüyorsun da.
Engin, neler söylüyorsun sen, çıldırdın mı?
Asıl çıldıran sensin! Çıldırmış mıyım? Erkeğinin yanında, onun gözlerinin içine baka baka bir başka erkeği göklere çıkarmaya utanmıyorsun da.
Adam sadece çok kibar ve bugüne kadar tanıdıklarımdan farklı. Hepsi o kadar. Benim için dünyada senden başka erkek yok. Anlamıyor musun?
<laughs>
Onlarla sadece iş ilişkilerim var. Fizikleri, cüzdanları kesinlikle ilgilendirmiyor beni. Seni sevdim, seviyorum ve hep seveceğim. İstersen şimdi, şu anda her şeyi bırakır, yalnız senin kadının, yalnız senin sevgilin, senin kölen olurum. İnan, İstersen hemen pastanedeki garsonluk işime dönerim.
Deli mi ne?
Benim için paradan da, şöhretten de önemlisin sen. Öl de öleyim.
Hayır Melis, ölmeyeceksin. Ölmeyeceğiz. Birlikte daha nice mutlu yıllar yaşayacağız. İşi buraya kadar getirmişken bırakmak da ne demek? Daha çok paralar kazanacağız. Sen, ben, annen ve kardeşlerin dünyanın en zengin, en mutlu insanları olacağız.
Akıllı adam şu Engin vallahi.
Gülümse hadi.